Mehmet Barlas'ın da FETÖ liderine övgüler yağdırdığı ortaya çıktı. Sedat Peker Pokemon Mehmet demişti. Hepsinin bir şeyi mutlaka çıkıyor en sonunda ortaya. Sabah gazetesi başyazarı Mehmet Barlas'ın yıllar önce terör örgütü FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'e övgüler yağdırdığı video ortaya çıktı. İşte ayrıntılar. Sabah gazetesi başyazarı Mehmet Barlas'ın yıllar önce Marmara Eğitim ve Kültür Vakfı'nın etkinliğinde yaptığı konuşma ortaya çıktı. Her devrin iktidarına yakın olmak uğruna Ecevit'ten Evren'e, Demirel'den Erdoğan'a ve Gülen'e uzanan bir çeşitlilikte hareket eden, bugün muhalifleri FETÖ'cü olmakla suçlayan Mehmet Barlas'ın o yıllarda da FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'e övgüler dizmesi dikkat çekti. Barlas'ın konuşması şöyle. Bir başka lider Hoca Efendi bu ufku dünyanın sonsuz yerlerinde. Şunu söylemek istiyorum, insanın sözüyle özü bir olmalı. Ben gerçekten ikiyüzlülerden, sahtekarlardan bıktım. Bir yandan övgüler dizip bir yandan aynı insanlar hakkında kara listeler hazırlayanlardan. Bir yandan ne güzel okullar açmışsın derken diğer yandan onun hakkında, Türkiye'deki yasaları bence yasa dışılıkları harekete geçirenlerden artık nefret ediyorum. Benim umudum bu okullarda. Bu okullardan çıkacak gençler Türkiye'nin ufkuna ışık tutacaklardır. Sadece Türkiye değil, bulundukları ülkelerin ufkuna da ışık tutacaklardır. Türkiye'deki yanan özgürlük kıvılcımını, dünyaya açılmaktaki cesaretleriyle bu insanlar da taşıyacaktır. Oradan buraya gelecektir. Gerçekten Marmara Eğitim ve Kültür Vakfı'nı kutlamam gerekiyor. Özal'ı saygıyla anıyorum. Hoca Efendi'ye de saygılarımı sunuyorum. Mehmet Barlas aynı zamanda, sosyopolitik bir gerçek olarak Hoca Efendi Sendromu adıyla bir kitap yazmış. Gülen'in Çağdaş Türkiye projesi olduğunu söyleyerek 172 sayfalık güzellemesinde, uzlaşmanın simgesi olduğunu iddia etmişti. Sedat Peker, Pokomen Mehmet demişti. Videoyu izleyenler suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'in, Kasım ayında Barlas'la ilgili yaptığı paylaşımı hatırlattı. Bizim Pokemon Mehmet Barlas'ın bir gazeteciyle röportaj şeklinde olan hayatını anlatan kitabını okumuştum. Babası eski CHP'li bir bakan. Bakmayın bunun CHP kapanacak dediğine, seçimi CHP kazanırsa AK Parti kapatılsın diye ilk yazıyı bu yazar. Lan kıprak, lan kablama, lan Pokemon.